Bu liyakatsizlikten, bu adaletsizlikten bıktık. Ölüyoruz. Öldürüyorsunuz. Bu cinayetin ortakları bunlara sessiz kalanlardır. Sessiz kaldığınız sürece bu cinayetlere ortaksınız. İnsanları göz göre göre ölüme terk ediyorsunuz. Göz göre göre ihmalsizliğe, denetimsizliğe terk ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Buna hakkınız yok. Bu kente bu kötülüğü işlemeye hakkınız yok. Ve uyarıları artık dikkate almak zorundasınız. CİMER'e her yere yapılan şeyleri duymadınız. Kimse duymadı. Gebze'de çöken binanın yanındaki metro inşaatı Ulaştırma Bakanlığı'na ait, biliyorsunuz değil mi? Ulaştırma Bakanlığı'na ait. Nereden biliyoruz biliyor musunuz? Yandaş medya Ekrem İmamoğlu'nu suçlamadı. Ya da Ekrem İmamoğlu'na bir soruşturma açılmadı. Demek ki AKP'nin yönettiği, iktidarın yönettiği bakanlığa ait olduğunda çok rahat anlıyoruz. Hiçbir CHP'liye soruşturma açılmadı. Zaten AKP'liler açılmasını da beklemiyoruz. Herhangi bir şey yapılmasını da beklemiyoruz. Buradan da bakanlığa ait olduğunu görüyoruz. Bakanlık diyor ki biz 2 yıl önce bitirdik. Belediye diyor ki biz devrettik. Müteahhit susuyor. O da susuyor. Sizin gibi susuyor. Müteahhit kafalar sürekli susuyor zaten. Ve gerçekler, raporlar çıktı ortaya. 2017'de kamulaştırılması gereken evler kamulaştırılmadı. Belgeler açık. 2017 tarihli Akse Sapağı istasyonu kazı raporu uyarıyor. Sizi uyarıyor, bizi değil. Projeyi siz yapıyorsunuz. Hani ballandıra ballandıra anlatıyorsunuz ya, çok güzel lansmanlar yapıyorsunuz. Bakanları koştur koştur getiriyorsunuz. Kazıyorsunuz, deliyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Teknik hiçbir bilgi açıklamıyorsunuz. Vatandaşa ne olduğunu anlatmıyorsunuz. Biz muhteşem yüzyılın projelerini yapıyoruz diye muhteşem lansmanlar yapıyorsunuz. Ama raporları dinlemiyorsunuz. Bilim insanlarını dinlemiyorsunuz. Bu bölgedeki yapılar kamulaştırılmalı. Zemin hareketleri yakından izlenmeli diyor bu rapor size. Büyükşehir Belediyesi bunu yapmıyor. Sonra bakarız diyor. Bir şey olmaz diyor ve yıllar geçiyor. Proje bakanlığa devrediliyor. Ama o evlerin altında kazılar devam ediyor. Yine kamulaştırmalar yapılmıyor. Gene o evler boşaltılmıyor. Makine Mühendisleri Odası sordu, yanıt alamadı. CİMER'e yapılan başvurulara rağmen hiçbir tedbir alınmadı. Bir evin altı oyuldu. Bir aile toprağa gömüldü. Olayın hemen ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakanı günlerce sustu. Sizin gibi. Sustu, sadece sustu. Sonra çıktı gazetecileri suçladı. Sonra dere yatağı yeraltı suyu dedi. Ardından metroda deformasyon yok dedi. Oysa bakan yardımcınız bile gerçeği kabul etti. Zeminde göçme oldu. Bina o yüzden yıkıldı dedi. Yani artık bu bina kendi kendine çöktüğü yalanını kimse yutmaz. Bunun adı kader değil. Bu göz göre göre gelen bir cinayet. Bir tek kişi kurtuldu o enkazdan. O kurtulan gencecik kızcağız bir sabah uyandı, artık ailesi yok.
Artık bir ailesi yok kızcağızın. Sabahın köründe uyandığında kardeşleri, anne babası küçücük yalnız başına kaldı. Şimdi siz Dilara'ya bina kendi kendine çöktü mü diyeceksiniz? Ya da bina kendi zemininden çökmüş mü diyeceksiniz? Yoksa kusura bakma kızım, sorumlular meşguldü mü diyeceksiniz? Biz bütün eleştirileri ya da bütün eksiklikleri gördük ama çok meşguldük, bakamadık mı diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz bu kızcağıza? Sadece geçmiş olsun diyeceksiniz. Başınız sağ olsun diyeceksiniz. Bundan sonra tedbir alacağız diyeceksiniz. Sorunları açığa çıkarmak için gereğini yapacağız diyeceksiniz. Bence bu vicdan değil. O kıza, Dilara'ya bir kere adalet sözü vermek zorundasınız.